Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle adımı unuttuğum bir oyun. Şu şimdi çık. Çıkma şimdi. Orada gözüküyordu. Çıktı. Play'de bakın, World Craft Building oyunumuzun adı. Arkadaşlar. Bir de şunu göstereceğim. Map deyip şuraya bacak to building diyoruz ve direkt buraya ışınlanıyoruz. Aslan ne işi var ya burada? Neyse. Bakın. Atlıyoruz ve bakın. Ben bir de level 1'im yani, böyle hiç gelişmedim. İlk oyunumda bunu yaptım. Onu bir de şöyle arkadaşlar yaptım. İngilizce yazdım çünkü birileri buraya ziyaret edebiliyor. O için anlamaları için İngilizce bir oyun olduğu için İngilizce yazdım. Arkadaşlar. Yani şöyle gitsek daha iyi. Yani arkadaşlar İngilizce bir oyun zaten anlamışsınızdır. Ben level 1'im ve sadece evim burası. GT yani şehir. Şehrimiz sadece bir tane ev. Mi? Hayır. Bu videoda GT'yi bayağı bir geliştirmeye çalışacağız. Ama yapabileceğimiz kadar geliştireceğiz. Şunu zıpla zıpla şöyle yaparsam da ya. Tamam. Oyun bayağı bir kasıyor ya. Neyse. Arkadaşlar şimdi geliştirmeye başlayalım. Şimdi git. Şimdi building gidiyoruz. Ve aynı evden yapmayacağım. Şu küçük evden yapacağım. Şimdi bunu da diğer evin yanına yapacağım. Şöyle. Şöyle şöyle. Tam önüne yapacağım. Çevir. Diğer evin önüne. Yani şöyle iyi gider. Ortaya da yol yapacağım. Tamam. Şimdi yapalım evimizi. Ev şöyle daha kolay yapılıyor. Dan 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 bas. Her tarafa bas. Şöyle şöyle şöyle.
Şöyle. Yap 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 yap. Uf, bayağı bir zor ev yapılıyor bir de. Ama o kadar da zor değil. Yani bu 91 olduğu için az. Git git git. Evet evet, yap yap. Bir de şu hızlıyı açayım. Yap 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 yap. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Şimdi nereler kaldı? Arka kısım kaldı tabii ki de. Arka kısmı da yap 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 yap. Yap yap yap. Şu bir de beyaz nokta bize gösteriyor arkadaşlar. Ve beyaz noktaya tıkladığımızda da oraya blok koyabiliyoruz. Yap yap yap. Yap yap yap. Bitmek üzere. Gördüğünüz gibi bu az küçük bir ev olduğu için ve son ve bitti. Şimdi tamam. Şimdi evimiz bu tarafa bakıyor. Diğer evimizi ne biçim bir şey yaptık ya. Şu evin oradaki şeyini kapatacağız mecbur. Çünkü bir iş olamaz. Şimdi taşı alalım. Taş. Sonlu taş. Sonlu değil. Şöyle normal taşla evin ön geçişini kapatalım. Şimdi şunu şöyle gel gel git. Git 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 git. Biraz oyun kasıyor tabii ki de. Git git git. Tam şurada. Tam ortadan yes dedik ve evi kaldırdık. Şimdi arkadaşlar şöyle bir yol yapalım. Bunun serileri de gelecek. Ama deli bir like patlamasından sonra gelecek. Yani siyah olmadığı için yolları yapamayacağız mı? Hiç bunu hesaba katmamıştım. Var. O zaman bu siyahtan yapacağız. O zaman şöyle şu anda şunu yap.
Böyle kalsın. Şu ikisi yok olmadı çünkü onlar şeyden değildi. Şunu güzel bir kıralım. Bu ne ya? Aa, şeymiş. Building diyoruz ve ne diyoruz? Karşısına yine aynı evden mi yapsak? Bloku bu farmın bloku az. Ha, anladım. Bunlar free free. Önce free'leri bitirelim. Bir de ezan okunuyor. O zaman şundan aynı şeyi iki kere yapalım. Oraya bakıyorsa bu da ona bakmalıdır. Şimdi şöyle yapalım, bir de bakalım. Arkadaşlar çok da düzenleyemedik. Ama bir şehrimizin bir iyileştirdik yani. Eskisi biraz daha kötüydü. Şu an yol yapacağız ama eğer süremiz yeterse. Yeterse diyorum çünkü bu başka bölümlere de kalabilir arkadaşlar. Şöyle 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 yap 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 yap. Bir de bu kolay olduğu için seçtim. Bir de 8'lik bir tane var ama onu su kuyusu olarak yapacağım. İçine de mavi bloktan koyacağım. Arkadaşlar. Şimdi şöyle yap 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 yap. Arkadaşlar bir de size bir şey söyleyeceğim. Videoyu durduracağım. Ve size şehri biraz geçirip göstereceğim. Arkadaşlar. Neden? Çünkü video bayağı bir uzun olur. Ve bu kadar da uzun olmasını istemediğim için hadi birazdan arkadaşlar dur, kayıt başladım, başlamış. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hafif çok az geliştim. Arkadaşlar video kaydını durdurdum. Gördüğünüz gibi şuraya bir ev yaptım. Bir de yol yaptım. Tabii ki de siyah blok olmadığı için bakın siyah blok yok burada. Burada sadece bir tane siyah blok var. Ve bundan var. Zaten tek onlar olduğu için ben de böyle bir yol yaptım. Arkadaşlar. Eğer devam et dur. Kendim gösteremiyorum ki. De arkadaşlar level 2 oldu.
Dur, ben level 2 olmuş muydum? Video kayıtında olmuş muydum level 2? Olmamış mıydım? Yok, olmuştum. Neyse. O zaman arkadaşlar son bir kez kayıp videoyu kapatacağım. Burada değildi. Map'a geliyoruz. Kaldı gidiyoruz. Ve şuradan camera deyip şunu yaptıktan sonra atlıyoruz. Ve atladık mı, atladık mı? Biraz atlaması zor arkadaşlar. Ne? Kendim koymuşum. Ve arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın diyorum. Çünkü unutmayın zaten. Neyse. Like atıp abone olmayı unutmayın.